Merhaba arkadaşlar, AlphaCam eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle dairesel üç D puzzle ahşap oyuncak çizeceğiz. Başlangıçtan giriş resmi bitmap'e tıkladık. Resmimizi ekranımıza aldık. Daha sonra bunu düzenleden taşı komutuyla sıfır noktasının sol tarafına taşıyoruz. Sağ tarafta çizim yapacağız. Evet, üç parçadan oluşuyor. İç içe dairesel. Geometriden daireye tıkladık. yüz kırk bir tane daire çiziyoruz. Sonra düzenleden mesafeye tıklayarak içerisine on yazarak geometriyi seçip çizgimizi seçip içine tıklıyoruz. Ve bu et payımız bu tablomuzun içi olacak. Gene mesafeden yirmi yazıyoruz. Geometriden içindekinden içine, içindekinden içine tıklayarak üç parçaya ayırıyoruz. Geometriye geldim. Yay komutuna tıkladım. Ortasından tutarak şekle benzeyen bir yay çizmeye çalıştım. Yayı uzun tutuyorum ki daha güzel gözüksün diye. Düzenleden kırp komutuyla dışın bir içindekine tıklayarak yayın uzun kısmını tıklayıp bitirdim. Çevirden sekiz parçaya böleceğim üç yüz altmışı. Evet, copy'den iki yayımızı ve üç tane çemberimizi dışarıya çıkarıyorum. Kırp diyorum. Yayları seçiyorum. Enter diyorum. Yayların dışındaki daireleri seçerek kırpıyorum. Bu düzenden copy ile üç tane kopya alıyorum. Kırpla bu içindeki üç parçayı yapmak için kırpıyorum.
Diğer kalan parçaları da silerek üç parçamı oluşturdum. Bunları birleştiriyorum. Sonra bakın tek parça olduğunu görüyorsunuz. Mesafeden nokta üç yazarak içlerine birer tane öteleme yapıyorum. Bu parçaların rahat birbiriyle sürtmeden girmesi için dışındaki radyal menüden sili seçerek siliyorum. Taşı komutuyla bunları aralarında onar milim kalacak şekilde yan yana getiriyorum. Şöyle birazcık taşıyalım kenara ki çevir komutuyla da sekiz parçaya bölmek için sekiz tane yazıyorum ve diğer parçamın yanına getiriyorum. Evet, ortadakiler biraz birbirine yakın oldu. Bunları taşı komutuyla aralardaki birer parçaları dışarıdaki boşluklara yerleştiriyorum. Yakalamayı kapattım. Sağ klik yaparak resmimdeki e, içindeki ana resimdeki parçaları siliyorum. Şimdi geometriden özel şekillere gelerek etrafını çevreleyen bir çizgi çizdim. Düzenleden mesafeye tıklayarak beş yazıyorum mesafeye. Geometriyi seçtim. Çevreleyen çizginin dışına bir tane beş milimlik çizgi çizdim.
Taşı komutuyla da sıfır noktasına parçamı taşıdım. Ve ana resmimi de sağ klikle sil komutuyla sildim. Böylelikle çizimimizi bitirmiş olduk. üç D'den malzeme atıyoruz. sekiz milimlik bir malzeme atadık. Tamam dedik. Sağ klik yaparak radyal menüden üç D'yi seçip bir baktık. Tekrar üç D'den çıktık. Makineye geldik. Takım seçi seçtik. V bıçağı seçiyoruz. Kenarlarının hepsine pah atacağız. Takım yönü, gidiş yönünü C V, hepsi kapalı geometri olduğu için gösteriyoruz. Merkezi seçtik. Tamam dedik. Kaba kesim, kesime geldik. yirmi beş, on beş, sekiz, yedi yazıyoruz. Dalınacak mesafe bir milim yaptık. Seçtik. Takım seçi tekrar seçtik. üç milim bıçağı bıraktık. Bu kez içerlik dedik. Ana tablamızın içini seçtik. Boşaltmaya geldik. Düzeylerden yirmi beş, on beş, sekiz, üç yazdım. beş milim dalacak. Bunu iki kere de yapsın dedik. Tamam dedik. İçteki parçayı seçtik. Sağ klik yaptık, çıktık. Takım seçi seçtik. üç milimlik bıçağı atadık. Takım yönünü bu kez dışarılık yaptık. Küçük parçaları ve ana tablamızın dışını seçtik. Tamam dedik. Kaba veya bitişe geldik. Burada hiçbir şeye dokunmadan dalınacak mesafeyi üç sıfır yaptık. Parçaları seçtik. Sağ klikle çıktık. Operasyonlardan en son yaptığımızı sağ klik yaparak açılan pencereden otomatik destek çizgisi ata dedik. Tamam dedik ve otomatik destek çizgisini atadı. Bunları görüyoruz. Sağ klik yaparak çıkıyoruz. Taşı komutuyla hepsini seçerek arkadaşlar taşıyabiliriz. Hem geometrileri hem de bıçak atanmış bıçakları seçebiliyoruz. üç D'ye geldik. Sağ klik yaptık. Simülasyon katı simülasyonu seçerek simülasyonumuza başlıyoruz. Önce pahları açıyoruz arkadaşlar.
Boşaltmayı yaptı. Birinci boşaltma yaptı. Şimdi ikinci boşaltmayı yapıyor. İki kere de yapacağı için. Bunları M D F'den yapıp istediğimiz renge boyayabiliriz. Mesafeler biraz yakın olmuş olabilir arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsunuz? Taşıma komutuyla hepsini teker teker seçip biraz aralarını açabilirsiniz istiyorsanız. Ben kurtaracağını düşündüğüm için bu işlemi yapmıyorum. Evet. Yani birkaç yerden tuttuğu için aralarını açmaya gerek görmedim. Birkaç tane parçada sıkıntı gözükebilir. Sağ klikle üç D'den çıktım. Evet, katı simülasyondan çıktım. Yani bakın gösteriyorum. Şu şekilde seçeceksiniz. Sağ klik yaptıktan sonra hem geometrileri hem de takım yollarını seçip hepsini diyerek aralarındaki mesafeyi açabilirsiniz. Makineye geldim. Makine yapılandırmasından makine açı seçiyorum. Buradan bir tane makine seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. üç D'ye tıklayıp simülasyonu başlatıyorum. Bu da makinede parçanın nasıl kesildiğini gösteren bir simülasyon. Biraz hızlandırdık. Evet. Makineden makine yapılandırmasından makineyi temizle dedik. Temizledi ve işlemimize bittik. Bu dersimizin de sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın.